Ben Ramazan Kaya, meşgulüm. Belki bir icat ya da sanat eseri üzerine çalışıyorum. Rahatsız etmeyin lütfen. Hiç mi meşgul adam görmediniz? Mesaj bırakmak için dıt sesini bekleyin. Dıt, dıt, dıt.
Mete. Anneciğim ne yapıyorsun sen orada?
Şey, Fidan ablam biriyle konuşuyor mu diyorum. Bir gelişme var mı diye yani.
Çok ayıp Mete ya. Hiç yakışıyor mu sana oğlum ya böyle kapı dinlemeler falan? Sen niye böyle dedikoducu bir çocuk oldun anneciğim? Birazcık söz dinle, birazcık laf dinle.
Ya siz de bana diyorsunuz, kendiniz yapmıyorsunuz. Çocuğuz diye bu kadar da yüklenilmez ki bir insana canım.
Mete, bak senin dilin papuç gibi oldu, farkında mısın?
E bana kapı dinleme diyorsunuz. Babam dinliyor. Elini yıka diyorsunuz.
Ne kapı dinlemesi? Baban neyin kapısını dinliyor oğlum? Ne diyorsun sen?
Ya siz Cemile yengemle konuşurken babam da kapı dinliyordu.
Nasıl yani, Ramazan bizi mi dinliyordu?
Yani çocuğuz diye artık.
Ya tamam. Çabuk ödevlerini yapıyorsun. Bir daha da görmeyeceğim böyle şeyler yaptın. Çabuk. Ah Ramazan ya. Ramazan bak çok acil konuşmamız lazım. Lütfen hemen beni ara lütfen. Ramazan bak çok acil konuşmamız lazım. Lütfen hemen beni ara lütfen.
Alo.
Ramazan ya neredesin sen? Ben çok merak ettim seni. Niye açmıyorsun telefonunu?
Ee, önemli bir şey yok Asuman ya. Biraz kafamı dinlemek istiyorum.
Hayatım bak ben senin neden böyle davrandığını biliyorum. Yani sen her şeyi çok yanlış anlamışsın. Ya ben aslında öyle bir şey demek istemedim ama bana bir izin verirsen, bir kendimi açıklayabilirsem sana anlayacaksın beni.
Ya vallahi yok Asuman ya. Öyle konuşacak bir şey yok yani. Ben sadece biraz dinlenmek istiyorum ya. Vallahi. Ya ben artık kendi düşündüklerimi bile duyamıyorum. Bir kafamı dinleyeyim. Olur mu? Bana biraz müsaade et.
Tamam, tamam ama bak en azından bana nerede olduğunu söyle. Vallahi bak çok merak ettim ben seni. Of.